Hah, Yasemin.
Ah.
Gel. Ya acil deyince merak ettim. Nedir durum?
Ee, kusura bakmayın Mehmet Bey ya, trafik vardı da.
Tamam, şu bey kelimesini artık kullanmayalım yani. Annenle durumumuz ortada biliyorsun.
Ah, yani doğru, alışkanlık olmuş işte bende.
Ya nedir mesele? Şey, Çınar'la mı ilgili?
Evet, yani belki birazcık saçma gelecek size ama ben Çınar'ın telefonun Ferit'te olduğundan şüpheleniyorum.
Nasıl? Neyse gel ayaküstü konuşmayalım. Gel yukarı.
Kaçta başlıyor buranın mesaisi?
Ee, başladı bile.
Birazdan damlar herkes.
İyi.
Diyordum ki geldiler işte.
Ne oluyor burada ya? Ha? Kim bu adamlar?
Cavidan Hanım, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Hiçbir şey yok. Sadece biraz e, başım ağrıyor.
Ne yapıyor bu adamlar burada?
Ay, ay benim çok e, çok kötü oldum şu anda.
Ay, ay. Buyurun Cavidan Hanım. Şöyle, şöyle geçin, şöyle geçin.
İyi misiniz Cavidan Hanım?
Ay yok değil. Doktor bir şey çağır.
Doktor çağırayım mı?
Hiç hiç gerek yok abi, sıkıntı yok. Bir sakin olun.
Ben iyiyim, iyiyim. Merak etmeyin. Ee, çok iyiyim.
Bakın çok gergin bir mesele var. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Birinin olduğunu anlatabilir mi lütfen?
Dinleniyoruz, belli etmeyin.
Gerçek.
Mehmet Bey, ben bu saatten sonra icralık oldum biliyor musunuz ya? Sabah sabah o yüzden geldim işte buraya.
Hiç merak etmeyin, her şeyi hallederiz Cavidan Hanım.